Put your drinks up! Put your fucking
Ya ağrı kesici aldım galiba sahte. Çünkü ağrıyı kesmiyor bu.
Batu bir ara lisedeyim, tamam mı, işte lise zamanında. Dersteyim. Hoca dedi ki tahtadakini niye çizmiyorsun dedi. Ben de hocam dedim eti çizi olsa dedim yiyeceğim. İşte tahtadakini çizerim dedim.
Bir daha muhatap olma, ben de sikerim seni.
Pınar. <laughs> Carrefour A yüz bire girmiş, Bim Şok. <laughs> Onları da yapsam mı? Bence komik yani, gayet güzel.
Erkekler boy abdesti alıyorsa kızlar girl abdesti alsın. Ee, bu espri içime sindi, dışıma Barbie.
Bir bina yanmış, diğeri düz. Ee, Müge Anlı ben ansız. Ben şaşarım, vatan şaşmaz. Dina zorlar ama ben zorlamam. Bu kadar.
Ayı, güneş, ı. Hani ay, güneş. <laughs> Kadın hakkı yoktur çünkü Hakkı erkek ismidir.
Bir gün Deliler Hastanesi'nde doktor odaya girmiş. Bakmış bütün herkes zıplıyor. Bir kişi yatıyor. Demiş sen niye zıplamıyorsun? Onlar demiş mısır patlıyor. Ben dibe yapıştım.
Söyle bir daha.
Bu espride nereden esinlendiğini açıklar mısın?
Oo, ve kaka. <laughs> Ve kadar. Fuck the police.
Bir çiftçi varmış. Çiftçinin tavukları varmış. Bir de basamak varmış. Adamın tavukları basamaktan çıkarması gerekiyormuş. Tamam mı? Yani adam tavuklara ne demiş? Çıkın çıkın. Çıkın çıkın. Hani tavuk çıkmak.
Elmanın teki diskoya gitmiş. Neden? Kurtlarına dökmek için. <laughs> Çok mutsuzum.
Şimdi bir tane çocuk varmış. Futbolu çok seviyormuş. En sevdiği futbolcu da Puyol'muş. Ve demiş ki biz Puyol'a baş koyduk.
Gloria.
Efendim?
Adının Tak olmasını çok isterdim.
<laughs> Neden?
Çünkü kalmanı istediğimde sana kaltak derdim.
Don't worry, Beyoncé. All the single ladies, if you like it, then you should put a ring on it.
Hmm. İngilizler ben izlemem. Fransızlar ben sızlamam. İtalyanlar ben yanlamam. <laughs> Çok fenaydı. Ben gidiyorum.
Dördüncü Murat neden intihar etti? İlk üçe giremedi diye.
Kanka iğrenç bir espri söyle.
Tamam, yarımam.
Ya, ya iğrençsin.
Canavar. Sana yok.
Az önce duyduğum çok iğrenç bir espriyi sizinle paylaşmak istiyorum.
Hatayı kendimde aramıştım ama aslında Akdeniz demiş.
Adam epic fail ya. Uf.
Esra.
Ne oldu abi?
Bir an gözüme perde indi ya.
Tuğçe, espri yapıyorum. Geliyor, hazır mısın?
Değilim.
Tuğçe seni Ali sordu.
Hangi Ali?
Penceren.
Allah kahretmesin seni.
İtfaiye araçları neden kırmızıdır? Neden? O kadar hortumu sana soksalar sen de kızarırsın.
Oo gençler, birbirinizi mi tavlıyorsunuz?
Amına kodumun salağı ya.
Benim adım Hande. Bana kısaca Hande.
Ondan sonra sinemaya gitmiştik. Bir saniye, lafını balla kesiyorum. Bal nerede? <laughs> Ay ay. Hoy hoy. Kanka bir şey diyeceğim ya. Sen elindeki telefonu sıfır mı almışsın yoksa ikinci el miydi? Bir de fiyatı falan ne, bana bir bilgi ver. Hmm. Kanka ben onu eksi bir aldım ya. <laughs> Çok iyiyim ya. Kaptanınız Kamil Aydın konuşuyor. Cep telefonları uçağın uçuş yönünü olumsuz etkilediğinden can güvenliğiniz açısından telefonlarınızın kapalı veya uçak moduna almanız gerekmektedir. Caner, bize vapur moduna falan mı alacaklar? Uçak doluyla taksi. Nasıl? Çok iyiyim değil mi? Mükemmelim.
Kenan Doğulu ama Kürt değil. Güzeldi.
Yangın dolabını açarsan ne olur? Yang kızar. <laughs> Çocuğunuzun hayatta yükselmesini istiyorsanız adını Hasansör koyun. Kangurular arkadaşlarına kızınca ne der? Ananın cebi.
Adamın biri uçmuş, karısı da kalem.
Geçen gün dişlerimi bir fırçaladım, bir fırçaladım. Dedim ulan Allahsızlar. Bu diziliş ne? Bir daha böyle dizilirsiniz dedim. Fırçaladım. Gitti.
Bir kadın araba sürerken hamile kalmış. Neden? Neden acaba? Çünkü vites boşalmış. <laughs> Komik değildi.
Mert iğrenç espri yap.
Latif, dayım seni sordu.
Hangi dayım?
İstanbul dayım. <laughs>
Ee, o gün Starbucks'a gidecektik. Baksa gidecektik, bakmadı gidemedik.
İpek sana Cem'in selamı var.
Hangi Cem?
Floros. Oğuz sana Büdü'nün selamı varmış.
Hangi Büdü?
İlya Kenan abi.
Size şimdi bir espri patlatacağım. Bom.
Steve Jobs ve Nejat İşler akraba mı? Yoksa sadece soyadı benzerliği mi? En iğrenci buydu herhalde.
Amine.
Efendim?
Soğuk bir espri yapsana.
O zaman kışı beklemen lazım.
En şanslı C hangi C?
Ambulance.
Otobüste paso göstermek zorunluymuş. Ben de paso gösterdim.
Ya şimdi sen hangi Scorp'un piyonusun? Seni gidi Scorpion.
Dalağını sikeyim seni ya.
Adamın biri o kadar fakirmiş ki köşeyi bile dönememiş.
Ananlama.
Elimde iki tane kettle olduğunu düşünün. Ve elimdeki iki kettle'la kahkaha atarak poz verdiğimi düşünün. Kaynatıyoruz falan dememi bekliyorsunuz değil mi? Hayır. Kettle'a kettle'a güldüm.
Eşcinsel tek yolda yürüyormuş. Sonra düşmüş. Neden? Çünkü adam kaymış.
Dönersin diye ayran aldım.
Temel vejeteryan olmuş. Kurban Bayramı'nda ağaç kesmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi parmağım kopacak.
Hani Burger King'de soruyorlar ya ketçap mayonez olsun mu? Hayır, ketçap ketçap olarak kalsın, mayonez mayonez olarak kalsın diyorum. Bu kadar. Komik mi? Hı? Komik mi? Komikse gülelim. Gülelim o zaman.